Yarın erken seçim olsa sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim olur diye soruyorum.
Ben Atatürkçü bir kadın olarak sizce?
Evet. Söyleyin lütfen.
Tabii ki C H P.
Hayır, bakın ben e, partiden söz etmiyorum.
Hı. Hı.
Sadece aday isminden bahsediyorum. Kim olur sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
İşte, Özgür, Özgür Özel var ama şimdi İmamoğlu içeride zaten. Yani Özgür Özel.
Olur mu?
Ol-, olsun artık.
Ne değişir eğer Özgür Özel Cumhurbaşkanı adayı olursa ve kazanırsa ülkede?
Ne değişir?
Evet.
İnanın e, şu anda zaten hiçbir şekilde hak yok, hukuk yok, adalet yok. E, bunların değişmesini istiyorum ben bir vatandaş olarak, özellikle Türkiye'de yaşayan bir kadın olarak, İzmirli olarak.
Hı hı.
E, yani birçok şeyin değişmesini de istiyorum, arzu ediyorum tabii ki. Bunları istiyorum. Öncelikle insan hakları, yani hani insani e, o hani nasıl söyleyeyim, insan hakları, işte hak, hukuk, adalet, bunların düzelmesini bir vatandaş olarak istiyorum. Herkesin eşit hakkı olmasını istiyorum. E, çünkü çok hiçbir şekilde adalet yok. Hiçbir şekilde hak yok, hukuk yok. Emeklilerin hali ortada, kiracıların hali ortada. Yani siz de biliyorsunuz çok fazla şey, şey var söylenecek ama artık daha ne diyeyim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler.
Gitsin.
Bu adam. Her gün mahkeme çıkıyor. Dördüncü dalga, beşinci dalga.
Evet.
Çok zor işimiz var.
Vallahi.
Sonra Özgür Özel de Ekrem İmamoğlu atağı yaptı. Hem kendini yaktı hem İmamoğlu yaktı. Dört sene önce Cumhurbaşkanı adaylığını ilan etti. Adamın malı gitti, arsası gitti, evleri gitti, her şey gitti. Üç gün sene önce Cumhurbaşkanı adaylığı oldu mu bir seneye kadar? Hiç olmadı değil mi? Üç sene daha var seçime Cumhurbaşkanı adayı yaptı.
Sizce C H P hata mı yaptı? Özgür Özel hata mı yaptı bu konuda erken açıklamakla?
Ha, erken açıklaması üç sene önce var. Daha adamın malı gitti, hapishane sürünüyor.
Eyvallah. Peki e, eğer Ekrem İmamoğlu ve e, Özgür Özel Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklamamış olsa idi başına böyle bir şey gelir miydi, gelmez miydi?
E de böyle o da olmayacaktı. Gelmeyecekti. Böyle bir şey olmayacaktı. Gelmezdi. Böyle bir şey olmazdı.
Eyvallah.
Susturmak için içeri alıyorlar. Böyle bir şey olamaz yani.
Eyvallah.
Susturmak için konuşanı
Doğru Perinçek bile diyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiği zaman diyor, emniyet, polis, karakol hiç kimse de kabul etmez bunu diyor. Kendisi söylüyor televizyonda.
Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yarın erken seçim olsa sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim olur?
Ekrem İmamoğlu tabii ki de.
Tekrar telefonu rica edeyim.
Tabii ki buyurun.
Eyvallah. Neden Ekrem İmamoğlu efendim?
Ekrem İmamoğlu, bakın oğlum e, yaşamak için yurt dışına yerleşmeyi düşünüyor.
Ya.
Hayat şartları o kadar zor ki. Yani çocuklar e, evlenip yuva kurmak için düşünüyorlar.
Evet.
Yani Geleceğini yurt dışında arıyor.
Geleceğini yurt dışında mı arıyor?
Yani bizim ülkemizdeki bütün gençlerimiz bu şekilde yurt dışına kaçıyorlar. Bu çok kötü bir şey ülkemiz için. Yani ülkemizin geleceği gidiyor.
Evet. Değerler gidiyor ya.
Değerlerimiz, en değerli doktorlarımız, kıymetli doktorlarımız, öğretmenlerimiz, hemşirelerimiz, hepsi mimarlarımız, bütün bütün çocuklarımız yurt dışında iş aramaya gidiyor.
Mimarlarımız, mühendislerimiz.
Neden gitsin ülkemiz varken? Neden gitsin? Yani bunun sebebini başımızdaki insanlara sormak lazım.
Bırakın üniversite öğrencilerini efendim, e, liseye, ortaokula giden çocuklar bile geleceğini yurt dışında arıyor.
Gerçekten. Tabii canım. Yurt dışında arıyor. Ben yurt dışında okumak istiyorum.
Buna şaşırıyorum ben yani.
Tabii yani yurt dışında okumak istiyorum. Neden yurt dışında okusun? Yani bir Türkiye varken, bizler varken neden olsun bu?
Aynen, aynen öyle, aynen, aynen.
Yani onun için e, doktor bir doktor kolay yetişmiyor. Bir avukat, bir hakim, e, bir mühendis kolay yetişmiyor bu ülkemizde.
Evet. Aynen.
Neden gitsin?
Aynen. Ekrem İmamoğlu'nun diploması iade edilir ve Cumhurbaşkanı adaylığı e, Yüksek Seçim Kurulu tarafından kabul edilirse e, ve seçilirse sizce ülkede neler değişir?
Ülkemizde her şey değişir. İlk önce eğitim değişir. İlk önce eğitimimiz değişirse zaten ülke değişir. Ee, geleceğimizdeki doktorlar, hakimler, e, mühendisler daha iyi yetişir ve ülkemizden kaçmaz. Ülkemizden kaçmaz ve kaçmasınlar. Yani biz Türkler olarak azalmaya başladık bu yüzden.
Evet.
Lütfen e, Ekrem İmamoğlu gelsin bizi kurtarsın artık. Yetirin yani. Yani diploma bu. Diploma olayı nedir yani? Yani şimdiye kadar ülkenin başına gelmiş en kötü bir şeydir. Bir e, başkanın diplomasının iptal edilmesi en kötü bir şeydir.
Kaç yıl sonra?
Kaç yıl sonra, yıllar sonra yani bu böyle bir şey.
otuz beş.
O tabii yani otuz otuz beş yıl sonra e, bu iş olmaz yani. Bu ne demektir ya diplomayı iptal etmek? Kendilerinin diplomaları var mı acaba, onu sormak lazım insanlara. Gerçekten başımıza.
Diploması olanlar Cumhurbaşkanı olamıyor.
Yani e, diplomaları var mı diye sormak gerekiyor. Eğitimleri var mı diye sormak gerekiyor.
Eyvallah.
Yani kötü durumdayız.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Kurtarmak istiyoruz. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Hemen abim diyeyim. Merhaba.
Mahkemesi var. Mahkeme bekleyeceğiz, bekleyeceğiz mahkeme bitmesine kadar. İmza attık, yirmi bin imza attık, bir faydası olmadı. Nasıl kurtaracak?
Olası bir yarın erken seçim ihtimali olursa sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim olur?
Olursa. Ben hiçbirini desteklemiyorum.
Neden hocam?
Hiçbirine güvenmiyorum. Hiçbirinde bir şey çözeceğine de inanmıyorum.
Neden siyasiler bu kadar güvensiz oldu? Halk niye güvenmiyor siyasilere sizce?
Vallahi o- onlara sormak onlara sormak lazım.
Yani siz neden güvendiğinizi bilmiyor musunuz da gidip onlara sorayım ben. Vatandaşa soruyorum. <laughs>
Ya güven, güven vermiyorlar. Hiçbir güven vermiyor.
Vallahi.
Evet. Yani
Yani e, halk için çalışan kaç tane siyasetçi vardır abi ülkemizde?
bence hiç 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 yoktur.
Vardır ya.
Bence yoktur.
Vallahi var ya. Birkaç tane var abi. Bayağı var yani.
Ya çok bir hepsini birebir tanımıyorum ama genel genel imaj herkes kendini düşünüyor.
Evet. Değerli isimler var hocam. Eyvallah. Hanımefendi neler söylemek ister?
Yani yorum yok yani. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederim ben de.
Teşekkür ederim.
Yarın erken seçim olsa sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim olur hocam?
Kendim olurum.
Vallahi. Dur abla.
<laughs> Elbette ki İmamoğlu yani
Ne, neden efendim İmamoğlu?
e, denenmemiş genç bir insan, başarılı bir insan, efendim vizyon olan bir insan. İstanbul Belediyesi'nde, Beylikdüzü Belediyesi'nde başarıları var. Ondan sonra yani adı bir şaibeye karışmamış. Bir de ayrıca ekonomik durumu iyi olan bir insan. Şimdi getiriyoruz gariban cumhurbaşkanlarını, ondan sonra da e, keselerini dolduruyorlar, çalıyorlar, çırpıyorlar. Bu çocuk çalmaz. Varlıklı bir ailenin çocuğu. Sonra İstanbul Belediyesi'nde demin de söylediğim gibi gayet başarılı biri. Yani yani vizyon olan biri.
Eyvallah.
Genç olması önemli olan genç. Artık yeter yani. Dinozorlardan bıktık artık yani. Durum.
Eyvallah. Eyvallah. Hemen hanımefendi diyeyim.
Ay yok, bana gelme.
Evet, söyle konuşuyordu biraz önce. Evet hocam.
Söyleyeceklerim aynı. Değişen hiçbir şey yok.
Hiç üzmeyeyim kendimi, yormayayım diyorsun.
Arkadaşlar, katılıyorum arkadaşıma.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim olur?
Bilmiyorum. <laughs>
Kaşındın, düşündün. Evet, ha. Evet hanımefendiye sorayım. Merhaba efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yarın erken seçim olsa sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim olur?
İmamoğlu. İmamoğlu.
Neden efendim?
O çünkü daha şey yirmi sene bu durdu, yirmi beş sene. Şimdi de değiştirmek istiyoruz artık. Hayırlısıyla.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hemen genç bayandayım. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler.
Size de sorayım efendim. Yarın erken seçim olsa sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim olur?
Ekrem İmamoğlu.
Neden efendim Ekrem İmamoğlu?
yirmi üç senedir olanlar ortada. Ülkede hak, hukuk, adalet adına hiçbir şey kalmadı. O yüzden yeni bir kan, yeni bir ihtiyaç nedeniyle Ekrem İmamoğlu diyorum.
Eyvallah. Neler değişir eğer Ekrem İmamoğlu e, olası bir ihtimalle Cumhurbaşkanı seçilirse ülkede neler değişir sizce?
Bence birçok şeyin değişeceğine inanıyorum. İlk başta eğitim, eğitim düzeyi, hak, hukuk, yine adalet diyeceğim. Çünkü ülkenin en büyük eksikliği hukuksuzluk. E, olan her şey ortada. E, bir güven unsuru yok. Hiçbirimizin güvenliği yok. otuz beş yıl sonra alınan diploma sonucunda yarın hepimizin her şeyi alınabilir. O yüzden güven olmadığı için öncelikle güven, sonra hak, hukuk, adalet diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yönetimden evet evet.
Bekle bekle bir dakika bekle. Yarın erken seçim olsa senin Cumhurbaşkanı adayın kim olur?
Ya ben böyle e, vicdanı düzgün bir insan olsun. Kim olursa olsun vicdanı düzgün olsun. Merhametli olsun.
Aklında biri yok mu? Şu olur bu olsun falan.
Aklımda yok, ben öyle şey değilim yani, partici değilim. Ama düzgün bir insan olsun yani, böyle e, attığım attık kestiğim kestik olmasın.
Eyvallah.
İnsanlara yani söz hakkı versin.
Ya ne oluyor bu, ne oluyor? Bu yaşıma geldim. Yani bu kadar böyle içeri tepilen insan görmedim. Biri bir şey konuşuyor, hemen içeri atıyor. Biri bir şey konuşuyor, hemen içeri atıyor. Böyle olmaz ki.
Ne olacak peki böyle?
Olmaz ki. Yani bu böyle gitmez. Yazık günah ya. İçeride bir sürü e, suçsuz insanlar da var yatıyor. Hepsi suçlu mu?
Evet.
Değil.
E, bayramdan önce af çıkacak falan diyorlar.
E, ya çıksın, garibanlar çıksın. Ya zaten belli başlı insanlar, adam öldürenler, onları bilmiyorum da. Yani çok gariban da var içeride yatan.
Aynen.
Yazık günah ya. Bilmiyorum ya.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ama